Heh.
Hı, söyleyeceğim.
Söyle gel esas. Neredeyiz, neler yapıyoruz anlat.
Prag'dayız. Ee, kaledeyiz. Kalede kendi içinde bir minnak şehirdeyiz. Çok tatlış.
Evet, gayet tatlı.
<laughs> Tatlı e, olmasıyla birlikte çeşitli işkence odalarını da içinde barındırması gerçekten çelişkili.
Evet, demin şey, demin şehri kurtardık mesela.
Tabii şehri kurtardık, biraları kurtardık. O, efendime söyleyeyim. Akşama mangalı yaktık.
Mangal, evet mangal yaptık.
Bunlar önemli detaylar.
Evet.
Ee, şu anda manasız bir kalabalığın içine girdik. Ne olduğunu anlam veremiyorum. Yine minyon.
Hiç yok bunları. Millet de herkes giriyor diye giriyor. Hepsi bunların birbirinden farklı.
Aynen öyle. Bunlar hep kapitalist sistem. Bunlar hep anca alışveriş.
Hepsi para, hepsi para tuzağı.
Para tuzağı bunlar Orçun. Para tuzağı.
Bir,
Efendime söyleyeyim, kar da yağdı.
evet.
Daha Kafka Müzesi'ni gezemedik. Bir gündür buraya geziyoruz.
Tüm günümüz burada geçti.
Aynen öyle. Ama bu son durak galiba. Hayır, bir tane daha bir şeyimiz var ve çıkacağız buradan.
Neyse. Hadi girelim artık biz.
Aynen öyle. Tamam, hadi girelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.